Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir nostaljik serimiz olan Captain Tsubasa 2 Super Striker'a başlıyoruz. Allah'ın izniyle bu seriyi de bitireceğiz. Biliyorsunuz kanalda 3 tane nostaljik seri çektim. Bu da dördüncüsü olacak inşallah. Hadi bakalım, bismillah diyelim ve başlayalım. Kickoff'tan girdim. Dünya Kupası'nı kazanmak Tsubasa'nın en büyük hayaliydi. Tsubasa bu hayali Almanya'yı finalde yenerek gerçekleştirdi. Evet, hatırlıyorsanız Road to 2002 serisinde Tsubasa'nın animesinde Almanya'yı yenerek dünya şampiyonu oluyordu. Ondan sonra da Koç Roberto Hongo onu gelişebilmesi için Brezilya'ya götürdü. Aradan 3 yıl geçti. Tsubasa Sao Paulo forması giyiyor. Vay be, gerçekten çok efsane ya. Sao Paulo Futbol Kulübü. Futbol kulübü bak, kulübü. Roberta Hongo. O takımdayken bu sezon Flamengo'yu yeneceğiz. Sao Paulo'nun edebi rakibi. Flamengo kaptanı Carlos Lango, niye konuşamıyorum? Carlos Santana maçlarda. Yaptığı hat-trickleriyle ünlü. Bu sefer biz kazanacağız. Bu arada biri sizlerle tanışmak istiyor. Gel Yoko. Yoko.
Yoko Katagiri. Tsubasa'ya bir neyi dedi lan? Masa benim büyük kardeşim. Munemasa kimdi hatırlamıyorum ya. Onu bilmiyorum yani. Tam. <laughs> Tam diyor sanırım. Tamam demiş orada. Evet. İlk maç. Rio Kupası, Sao Paulo'nun ilk rakibi Flumin. Ve o efsane jenerik girdi. Bilgiye bakalım. Bu maç Rio Kupası'nın ilk maçı. Sizler için kolay olmalı. Antrenman <laughs> yapar gibi oynayın. Çevirisi böyle değildir büyük ihtimal Türkçe çevirisi ama. Bu arada Türkçe çeviri yapan Cryford'a buradan teşekkürlerimizi iletelim. Gerçekten acaba kaç yıl önce yaptı bilmiyorum ama yani bayağı bir emek istemiştir bunu yapmak. Japoncadan çevirmek kolay bir şey değil. Evet, burada takımımızı görüyoruz. Rio Kupası'nda oynayacağımız takım Sao Paulo Kulübü'nün oyuncuları. Burada Tsubasa ile beraber toplam 4 tane önemli oyuncu var. Dotil, Amaral, Babington. Geride Tsubasa zaten biliyorsunuz. Bu 4 oyuncu Tsubasa'sız bile aslında çok güçlü bir takım. Tsubasa da gelince çok güçlü bir takım oldu artık. Hadi bakalım. Bismillah diyelim ve şuradan hatta kaydımızı alalım. Ne olur ne olmaz. Ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Kazanalım. Ok. Carlos Santana, Flamengo kaptanı. Sao Paulo'nun yeni oyuncusu mu var? Tsubasa ozora. Hadi bakalım. O efsane Sao Paulo jeneriğiyle başlıyoruz. Hadi hayırlı uğurlu olsun yeni serimiz. Bu arada ilk şey olduğu için bölüm. İki maç oynamayı düşünüyorum. Belki bilemiyorum yani gidişata göre bakacağız. İlk bölümler kolay olduğu için. Şöyle bir Tsubasa'nın Flying Drive şutuyla başlayalım. Aşırtma şutu ilkokulda bulduğu, pardon ortaokulda Roberto Hongo tarafından öğrendiği Tsubasa'nın aşırtma şutu ve 1-0 Sao Paulo önde.
Platon durdurdu. Bence pas atar. Evet, büyük ihtimalle keser. Uzaklaştırdık, güzel. Top Batista'da. Bu arada Babington'da Arjantin milli takımında oynuyor. Amaral ve Dotil ise Brezilya'da oynuyor. Yani onlar da boru futbolcu değil dediğim gibi. Oğlum bunun rengi niye böyle lan? Rengi bir farklı sanki. Bilmiyorum. Belki bu emülatörün şeyindendir. Renk ayarlarından olabilir. Bir şut çekelim bir kaleye. Tuttu. Tamam, da top. Topu fake atabiliyoruz böyle. Çok yönlü ve güzel bir oyun ya. Gerçekten bir de bu oyun hani şey değil. Yani öyle Tsubasa'ya vereyim de gol atayım öyle bitmiyor yani. Birazcık kafanızı kullanmanız lazım bu oyun oynarken. Yani stratejik bir oyun. Öyle diyeyim. Gile geldi top. 5 ve 8 numara var. Fake atarsak dışarı gider. Vuruyorum topa. Vurduk. Kaleci tutamadı ve 2-0. Sao Paulo Flumin karşısında 2-0 önde. Bilmiyorum doğru mu okuyorum ama. Yine başladılar. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu Kaptan Tsubasa serisi, şu anki oynadığım oyun, hiçbir manga ya da Tsubasa serisiyle alakalı değil yani. Çoğu maç ve hikaye burada aslında birazcık kurguya giriyor. Yani kendileri uydurmuşlar yaparken. Bu oyunu hack versiyonunu yaptılar Final Evolution diye. Birkaç kişi 2008 yılında. O oyun mangaya göre yaptılar. Aslında onu oynamayı düşünüyordum ama orijinal oyundan sapmamak için orijinalini oynayayım dedim. 3-0 öndeyiz biz konuşurken. Maçlar kolay olacak zaten. Ben büyük ihtimalle ilk maçı bayağı bir keserim. Kardeşim sen pas atarsın ya. Yine atmadı lan. <laughs> Ama gene aldı Tsubasa. Drive pasını da göstereyim Tsubasa'nın. Aşırtma pası, yani şut gibi pas veriyor. Ve çok güçlü bir pastır. Yani bloklamak istemez kimse bu pası bence. Zaten ilerleyen bölümlerde göreceksiniz illa. Rakipler zorlaştıkça. Bir kaleci çıkarsa çok güzel olur. Yine havadan geldi ve aynen kaleci burada. Eğer kaleci çıkarsa, bizimki de fake atarsa kale boş. Evet, kale boş ve 7 numaraya doğru gidiyor top diyecektim. 7 numara almadı. Eşeklik yaptı. Neyse topa çıkalım. İlla uzaklaştırırlar zaten ilk takım olduğu için. Ve top gene bizde. Babington'da. Flumin'in kalesi boş. Vuruyorum. Ve 4-0.
Şöyle pas. Oyuncuların levelleri de <laughs> gördüğünüz gibi levelli, yani levelli sistem var bu oyunda. Gitgide yani bir zaman sonra artık yenilmemiz lazım olacak. Çünkü yenile yenile burada takımdaki yani oyuncular gelişecek, leveller artacak. Yine yenip kazana yenip kazana anca yani. Çok da zorlu rakipler olacak mesela bazı bölümlerde. Belki 2-3 maç uğraşacağız ona. 2-3 kere tekrarlayacağız belki de maçı. Hiç belli olmaz bunlar. Yani kolay bir oyunda değil yani. Onu da ilerleyen zamanlarda zaten siz göreceksiniz. Evet, ilk yarıyı bitirdi hoca. Şükür bitirdin hoca. Evet, ikinci yarıya başlayalım. Maçlar 30 dakika şimdilik. İlerleyen bölümlerde yine artacak bu maçların süresi. Adam şut çekmiş. Evet, bir de bizim Allah'ın belası kaleciyi görebilecek miyiz acaba? Lennart abi. Tam bir kova ya. İlerleyen bölümlerde de bayağı bir söveceğim ona da. Çünkü sinir ediyor yani bir müddet sonra. Ve Tsubasa'ya gönderelim. 5 numara kesti. Helal olsun, büyük başarı. Hile havadan geldi ve kaleci var. Fake yapsak olmuyor, ben vuruyorum. Kaleci gene çıktı. Top uzaklaştı. Kale boş. Amaral'da. Abi gol atmayacağım ya vallahi. Şimdi onlara geçiyor top, 5 saat şey yapıyorlar. Ben geriye doğru dönüyorum şöyle. Tutamazlar ya Amaral'ın pasını. Öyle kolay. İyi bir defanstır Dotil ve kendisi. Dediğim gibi Dotil, Amaral, Babington ve Tsubasa, bu 4 oyuncu zaten bu takımı taşıyor. Bu 4 oyuncu bayağı önemli. Zaman geçiyorum şöyle. Maç hemen hızlıca bitsin diye ilk maç olduğu için. Evet, 3 numara durdu. Bir çalım atalım. Oo, pas kes yapmasına rağmen tuttu lan. Bunu beklemiyordum bak. Evet, Dotil. Dotil alsın. Al şu topu, aferin. Yaptığın hatayı telafi ettin Dotil. Bize böyle adamlar lazım. Hata yapacaksa da telafi edecek adamlar lazım. Tsubasa'nın level değerlerini görüyorsunuz. Şutu 12, çalımı 16. Mesela Babington 2'ne bakalım. Nerede Babington? 8 numaraydı. Yani aralarında bayağı bir fark var Tsubasa'yla. Görüyorsunuz. Onun dışında 1-2 seçeneğimiz var. Verkaç yapabiliyorsunuz rakiplerle. Gösterelim hatta. Böyle. Pastan daha etkili oluyor bunu yapmak. Ne yapalım? Şöyle Marini'ye doğru dönelim. Maç bugün bitecek inşallah. Maçın bitimine 6 dakika var. Ve uzatma dakikaları da var oyunda. Ama uzatma dakikaları gösterilmiyor ne kadar oldu. Hoca bitir artık maçı be. Allah bitir, sen de kurtul, bize kurtulalım. Şu an uzatma dakikaları oynanıyor maçta. Dotil var. Dotil. Marini'ye gönderelim hocam.
Ve hoca maçı bitirdi. Sao Paulo Flamingo'yu, Flamingo demişim, Flumin'i yendi. Evet, yeni bir sinematik. Dedikleri doğruymuş. Tsubasa hakkında diyor. İkinci maç. Sao Paulo vs Corinth. Evet ve levelleri yükselen futbolcularımız Babington, Gil ve Tsubasa. Böyle böyle her oyun kazana kaybede bu levelleri artırmaya çalışacağız. Şurada ben bir save'imi alayım. Allah ha. Bilgiye bakalım bir diğer takımın. 9 ve 10 numaralı oyuncuların şutları çok etkili. Buna dikkat et. Tamam Roberto hocam. Bakalım Tsubasa 2 level oldu. Evet. Bu videonun burada sonuna gelelim. Kaptan Tsubasa'da ilk bölümde Flumin'i yendik. İkinci bölümde de Corinth'i yeneceğiz inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.